Aklına takılan bütün sorular için beni arayabilir ya da mail atabilirsin.
Bunu kim kurtarsın? Ben gelemeyeceğim, dükkana gitmem lazım.
Yokluğunu hissetmeyiz zaten.
Ben seninkini hemen hissederim çünkü böyle bir anda böyle bir huzur nüfuz eder bünyeme.
Bir inansam sevdiğine dünya benim olurdu.
Sen bugün benimle çok uğraştın. Ama altında kalmam söyleyeyim.
Bir inansam sevdiğine kalbim aşkı
Bir gidip seviyorum ama suç mu falan demesin.
Bir daha söylesene sen onu.
bulurdu. Acı günler burada biter, kışlar bahar olurdu.
Sen.
Yalan olsun ziyanı yok ah bir inansam. Bir inansam sevdiğine dünya benim olurdu.
Ben sana hesap vermek zorunda mıyım?
Bir inansam sevdiğine kalbim aşkı
Zorundasın tabii.
Niyeymiş? Sen benim neyim oluyorsun?
bulurdu. Acı günler burada biter, kışlar bahar olurdu.
Sen benim arkadaşımsın.
Arkadaşının.
Yalan olsun ziyanı yok ah bir inansam.
Hadi akşam araşırız.
Ararsan konuşuruz.
Niyetimde bir yol çıktı, bu yol aşkın yolu mu? Kaderimde sevgin varmış, söyle bu da doğru mu? Bu nasıl kısmet, acı bir hasret.
Ama tabii sen de algı sıfır olduğu için anlamaman çok normal.
Bana sarma.
Dileğim sevmek, çıksın bu niyet. Ay,
Günaydın. Alo, insan gibi günaydın dedi.
bir inansam sevdiğine dünya benim olurdu.
Sevil sana günaydın diyor.
Bir inansam sevdiğine kalbim
Ya ben hepinize söyledim.
Sen sakın saçlarını kestirme, tamam mı?
aşkı bulurdu. Acı günler burada biter, kışlar bahar olurdu.
Ben onları seviyorum.
Yalan olsun ziyanı yok ah bir inansam.
Buluştuğun çocuğa söyle. Senden yemek falan beklemesin.
Olur olmaz her şeyi burnunu sokma. Al bunu da ne yapıyorsan yap.
Belki sinirleri biraz olsun yatışır.
Biraz uzak durursan yatışacak zaten. Ne işin var senin burada?
Ne işim olacak? Sana geldim.
Bize kimden hoşlandığını söyle.
Sarı güller solsa bile bu aşk bitmez demiştin.
Kimseden. Allah, doğru söylüyorum.
Sevgimize doymak için yıllar
Yok öyle biri.
Benim hayatımda ve çevremde etkilenebileceğim hiç kimse yok.
yetmez demiştin. Benliğimi sarman için rüzgar yetmez demiştin. Yalan olsun ziyanı yok ah bir inansam.
Gönlüm boş.
İşim olmaz seninle benim.
Sarı güller solsa bile bu aşk bitmez demiştin.
Hem ben senin tipin değilim ki.
Sevgimize doymak için yıllar yetmez demiştin.
Bir şey var bizim aramızda. Daha ne kadar inkar edebilirsin?
Benliğimi sarman için rüzgar yetmez demiştin.
Sonsuza kadar.
Yalan olsun ziyanı yok ah bir inansam. Niyetimde bir yol çıktı, bu yol aşkın yolu mu? Kaderimde sevgin varmış, söyle bu da doğru mu? Bu nasıl kısmet, acı bir hasret. Dileğim sevmek, çıksın bu niyet.
Salla salla. Belki yerim. Ha? Ya sen ne kadar yalancısın.
Kıskandım. Sanki devlet sırrı arkadaş.
Bir inansam sevdiğine dünya benim olurdu. Bir inansam sevdiğine kalbim aşkı bulurdu.
Madem benden hoşlanmıyorsun, niye ben öptüm o zaman?
Acı günler burada biter, kışlar bahar olurdu.
Geçen gün çok şey işte değişik işte.
Yalan olsun ziyanı yok ah bir inansam.
Anladın sen.
Vallahi ben bir şey anlamadım ya. Dekoderi evde unutmuşum. Bir daha alayım.
La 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 la.
La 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 la.